Otonom araçlar insan faktörüne ihtiyaç duymadan yol durumu ve trafik dengesini algılayabilirler. Bu sayede konforlu bir ulaşım sağlarlar. Ayrıca yakıt olarak elektrik kullanıyorlar. Bu yüzden de çevre dostu araçlardır. Fakat yaygınlaşmasını engelleyen bazı problemler bulunmakta. Bunların başında bağlantı sistemindeki kesintiler, insanların güvenememe problemi, GPS ve yol haritasındaki problemler geliyor. Biz de bu sistem sayesinde otonom araçları yaygınlaştırmayı hedefliyoruz.
Bildiğiniz üzere trafik kazaları günümüzde çok fazla can almakta. Otonom araçlar için tasarladığımız bu sistem, otonom olmayan günlük hayatta sıkça kullandığımız araçlara çok rahat bir şekilde uyarlanabilmektedir. Gördüğünüz bu kısımlar içerisinde oblek süspansiyon maddesi var. Bu madde temelde mısır nişastası ve sudan oluşmaktadır. En önemli özelliği ise ani bir darbeyle karşılaştığında katı formu alarak darbeyi absorbe etmesi ve araba içinde eğitimisi engellemek. Bu darbe ortadan kalktığında ise oblek süspansiyon maddesi tekrardan sıvı formunu alarak projemizin devamlılığını sağlamaktadır.
Arabamızı tasarlarken özellikle Bluetooth sistemi olmasına dikkat ettik. Böylelikle herhangi bir kaza senaryosunu en gerçekçi olacak şekilde canlandırabiliyoruz. Görmüş olduğunuz uygulamadan arabamızı kontrol edebiliyoruz. Bununla beraber 6 adet pil, 6 adet de tekerlek kullanıyoruz. Bu da sistemimizi en iyi şekilde test etmemizi sağlıyor.